Yani nasıl söyleyeyim sana?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hot Wheels'in e, üçlü setinden e, Hot Wheels'in üçlü setinden tekli aracını açacağız arkadaşlar. Evet, söz sende, haydi başlayalım. Böyle bir aracımız var. Copa Camaro Ma Masklı Mayne takımından, evet, serisinden yani. Bir tane de üçlü setimiz var. Hot Wheels Highway otuz beş filminden bir araç var. Slingshot, evet. Bir tane böyle Lamborghini'ye benzeyen bir araç var. Evet. Hemen böyle açalım da. Evet, şuradan açıyoruz. Bu arada bu ikinci kez üçlü set açılışı. Evet. Yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Bunun kartonu bayağı bir sert. Evet, açtık. Arabalarımız çıkıyor. Hamsi koydum tavuğu da başladı oynamaya. Evet. Arabalar çıktı. Çok güzel araçlarımız var. Ben en çok şu, şu aracı merak ediyorum. Evet, hemen şöyle alalım kenara. İlk aracımız Lamborghini Avendathor J. Evet, değişik bir araç. Evet, şöyle kolon, gondol gibi aynı böyle şey koltuklar var abi. Nasıl bir araç la bu? Abi Lamborghini Aventador'u da gerçekten ilk kez inceliyoruz. Evet. Arkada böyle bir spoiler var. Şöyle egzozlukları da var. Evet. Şöyle far detaylarını yapmışlar. Direksiyon şurada. Bu ne abi? Kocaman direk. Evet, burada böyle değişik jantlar var. Ma gri jantlar var. Evet, değişik bir araç. İkinci aracımız ise evet e, Slingh Shot diye bir araç. Evet. Evet, bu Hot Wheels Highway otuz beş filminden, evet. Böyle değişik bir araç. Bu Kurt Wild'ın kullandığı araçlardan birisi.
I could hand brace. Come on fight up diyordu hani. Ee, bu arada arkadaşlar bu evet değişik gidiyor bu arada, evet. Burada evet değişik bir şey var, evet şurada bir numara yazıyor. Hot Wheels logosu yazmışlar, bir numara. Evet böyle arka lastik büyük. Ön lastikler küçük, böyle az orta boyutlu yani. Evet diyelim işte hemen var ya. Evet bu araç bu abi bu arada böyle araç böyle hani filmde böyle nitro hep böyle puçu diye uçuyor araç ya. Bunların bir de e, hız kapasitesi üç yüzdü. Burada diyordu ya Kills the Nitrox. Kurt bu arada ilk filminde e, evet Hot Wheels Sarı Racers'ın ilk filminde sakatlanmıştı. Bacaklarından böyle çatır diye bir sakatlanma yasır. De bu abi üzücü bir anda o. Evet, aha cam oynuyor la. Evet arkadaşlar Kurt Wild'ın hikayesini de anlatmak isterim. Evet. Aracın şurada bir önde bir ızgaraları var. Kurt Wild aslında evet Morki ile bir e, kardeşlermiş aslında. Evet ben öyle biliyorum aslında yani. Evet Kadimi de bilirsiniz. Evet filmde vardı Highway üç beş filminde. Evet. Aracın direksiyonu şurada vitesi var. Evet nitro nerede lan? Oğlum nitro nerede? Kills the Nitrox. Evet bayağı bir araç. Evet. Evet. Son aracımız size Custom sıfır bir model ee, ne diyor? Acura. Evet. Custom on sıfır bir model Acura. Evet. Acura bayağı bir iyi bu model, evet. Bu arada evet ilk kez bende bir Acura modeli oluyor. Evet böyle değişik bir araç. Direksiyon şurada. Arkada bir spoiler var. Böyle araba böyle tıp tıs tıs tıp tıs tıp tıs gider araç, evet. Şuraya yarış arabası gibi aynı, evet. Şurada Acura'nın evet Hot Wheels'in logosu var. Stop detaylarını da yapmayı unutmamışlar, evet. Araç bayağı bir iyi. Evet son aracımız Copo Camaro. Evet ben bunu şimdi açıyorum. Bir dakika, bir dakika. Ya Allah! Bismillah. Ay.
Evet. Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum. Araç düştü. Evet, e, aracımız, evet aracımızın adı neymiş? altmış dokuz model Copa Camaro, evet bayağı bir iyi bir araç. Camaro güzeldir ve aşkımızdır, evet bayağı bir iyi. Ve beyaz şeritler atmışlar, evet şurada. Arkada evet yine değişik bir araç, evet. Böyle bir araç Hot Wheels'in böyle bir kırmızı böyle. Bunun başka bir modeli de vardır herhalde. Herhangi bir modeli vardır. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like etmeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, e, videolar, evet bugün oyun videosu çekecektim ama oyun e, bir hata oldu, evet. Arkadaşlar yarın çekeceğiz. Yani yarına yetişirse eğer. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.